Arkadaşlar selamünaleyküm. Deneysel Adam kanalına hoş geldiniz. Hep soruyordunuz. Abi bizim aracımız için açık hava filtresi kepi var mı diye. Artık var arkadaşlar. Kepi alüminyum malzemeden yaptırdık. Yerine de gayet sorunsuz bir şekilde oraya buraya takıyorsunuz ağzına. Sonra burada civataları var. Şu dört noktadan civatayla sıkıyorsunuz. Arkadaşlar kepin aynı zamanda kazık miksere ihtiyacı yok. Bakın şöyle göstereyim. Bu kazık mikser. Normalde tüpü buradan veriyorduk. Açık filtre kullanacağımız zaman falan. Çünkü ağza mikser koyamıyorduk. Ama artık kendi mikserimiz var arkadaşlar. 60 milim mikser var üzerinde. İçerisinde böyle gaz delikleri var. Şu an evet görülebiliyor. Küçük küçük gaz deliklerimiz var. Burada da LPG hortum için giriş yeri var arkadaşlar. Anlayacağınız artık Ford Taunus'lar içerisinde bu şekilde artık seri üretim bir malzememiz var. Yani seri üretim derken yine siparişe bağlı. Ama en azından 3-5 siparişi topladığımız zaman rahatlıkla ustamıza bunu yap diyebiliyoruz. Makineyi tek bir parça için bağlamıyorlar. Durum böyle arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu boru mikser sayesinde zaten bunu internette de araştırabilirsiniz. Şurada da bağlantı yerleri var boru mikser için. Göstereyim ben size şöyle. Bunu internette de araştırabilirsiniz arkadaşlar. Tempra Tipo gruplarında da bunları kullanıyorlar. Hortum içi diyorlar buna. Hani ben boru mikser diyorum ama onlara da hortum içi mikser diyorlar. Rahatlıkla arkadaşlar artık takılabilir konumda. Bundan sonra isteyen Ford Taunus için 32-36 Weber karbüratör için bu kepi artık benden hazır bulabilir. Hepinize şimdiden hayırlı olsun. İnşallah malımızın hayrı görürsünüz.